Adım Farah dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor. Adım Farah dizisi sevenlerin çokça sorduğu soru ise dizi erken final kararı yapacak mı? Reytinglerinde bir takım düşüşler yaşanan Adım Farah dizisi tabii ki de kısa sürede bu reyting sistemini sorununu çözdüler diyebiliriz. Yeni bölümlere ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ama herhangi bir erken final kararı olduğunu dizimiz hakkında bunu da buradan belirtmek isterim. Ama büyük ihtimal bu sezon son sezon olabilir Farah dizisi için. Farah dizisine ait yeni detaylar arkadaşlar, biliyorsunuz Tahir'i zor bir süreç bekliyor. Öte yandan Farah ise arkadaşlar Kerim Şah'ın iyiliği için, sağlığı için arkadaşlar ona bir şey olmaması için bu sıkıntılara, dertlere göğüs geriyor diyebiliriz arkadaşlar. Ayrıca Tahir'in yaşaması için de elinden geleni yapmaya çalışıyor. Tabii ki de Tahir, Kerim Şah ve Farah'ı istiyor ve bunun mücadelesini vermeye devam edecek. Rakibi de çok güçlü bir isim arkadaşlar. Kimler? Tahir bir an önce Kerim Şah ve Farah'a kavuşsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimiz hakkında yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.